Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Bugün size Uluslararası Kobi Şurası ve Tüm Expo Sanal Fuarı'nı yapacağımız etkinlik platformu ile ilgili bilgi veriyor olacağım. Nasıl bir platformda faaliyet göstereceğiz, nasıl bir tanıtım yapacağız sizlere. Bunları adım adım aktarıyor olacağım. Şimdi sizlere ekranımı paylaşıyorum. Mekanımız bu şekilde görmüş olduğunuz bir mekan. Bu mekanın aslında fiziki ve dijital etkinlikler aynı mantıkla kurguladığımız bir mekan. Fiziki etkinliklerde görebileceğiniz bir mekan kurgusu. Aynı şekilde dijital mekanda da tasarlandı, dizayn edildi mimarlarımız tarafından. Dışarıda bir branding alanımız var. Bu görmüş olduğunuz etkinlik, yani bu örneğini gösterdiğim etkinlik bizim yapmış olduğumuz bir etkinlik. 30'un üzerinden ülkeden katılım olan uluslararası bir etkinlik. Sağlık, bilişimi ve dijital teknolojiler üzerine yapılan bir etkinlikti. Peki ne yapıyorsunuz? İçeriye girmek için yapmanız gereken burada introyu geçmek için tıklayınız tuşuna basmak. Tıkladığınızda karşınıza bir lobi alanı geliyor. Bu lobi alanı fuar veya kongre merkezlerinde görebileceğiniz tarzda bir lobi alanı. Ne var peki bu lobi alanında? Sol tarafta konferans alanı var. Sağ tarafta fuar alanı var. Burada bakın bir danışma masamız var. Danışma masası için tıklayınız dediğimiz bir alan var. Burada bir fuar alanımız var. Bakın fuar alanına giriş alanımız mevcut. Solda konferans salonu var. Konferans salonuna giriş alanımız mevcut. Burada üstte iki tane video alanımız var. Burada etkinliğe destek veren ya da etkinliğin sahibi kurumların videolarını görebilirsiniz. Peki konferans salonunda 16-18 Eylül tarihlerinde yapacağımız bu etkinlikte 3 gün boyunca konferanslar olacak, paneller olacak. Bu panellere katılmak istiyorsanız yapmanız gereken şey konferans salonu kısmında sistemin içerisine girmek. Peki konferans salonuna girdiğimizde bizi neler karşılıyor? Konferans salonuna girdiğimizde de bizi bir program akışı karşılıyor. Hangi gün, hangi saat, hangi program varsa bunları burada görebiliyorsunuz. Peki programın konuşmacılarını görebiliyor musunuz? Evet. Mesela açılış törenini açayım. Üzerine tıkladığınızda programla ilgili bilgi almak istediğinizde de adı, soyadı ve bilgilerin hepsini buradan görebilirsiniz. Aynı şekilde burada bakın bir katıl butonu var. Katıl butonuna tıkladığınızda da sizi biz bir ekrana alıyoruz. Şu şekilde bir ekrana geliyor. Karşınıza böyle bir ekran gelecek ve bu ekranda yazmanız gereken tek şey adınız ve e-posta adresiniz. Adınız ve e-posta adresinizi yazdıktan sonra bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Zoom'la entegre çalışıyor. Zoom'u artık herkes kullanıyor. Hepiniz kullanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Eğer bilgisayarınızda bir Zoom uygulaması yüklüyse Join via Zoom app üzerinden, Join via Zoom, Zoom'la katıl butonu üzerinden, Zoom üzerinden de bu programları eğer kayıtlıysanız takip edebilirsiniz. Bazı panellerimizi de YouTube üzerinden canlı yayına veriyoruz. Buradan da YouTube üzerinden tıklayarak da izleyebilirsiniz. Peki tekrar konferans lobi alanına geldiğimizde gördüğünüz gibi bir konferans salonumuz vardı. Burayı anlattım size sol kısmı. Şimdi sağ kısmı anlatıyor olacağım.
Bu fuar alanımız. Bu fuar alanımızda neler var peki? Gördüğünüz gibi bu fuar alanımızda bizi bir fuar lobisi karşıladı. Fuar lobisinde neyi görüyorsunuz? Burada 5 tane üst düzey sponsorlarımızı ayırmış olduğumuz bir alan görüyorsunuz. Burada ekranlar var. Bu ekranlarda sponsorlarımızın videolarını da dinleyebilirsiniz. Bu yürüyen merdivenler var bakın sağda ve solda. Soldakilerle Hall 1, Hall 2, Hall 3. Eğer daha fazla katılım olduğu takdirde 6 ya da 9 hole kadar da çıkabiliyoruz. Sağdan da çıktığınız zaman Business Lounge alanına giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi size birazdan bu kısımla ilgili bilgileri aktarıyor olacağım. Hall 1'e girdiğimizde ne göreceğiz? Hall 1'e girdiğiniz zaman şu şekilde bir stand alanı görüyorsunuz. Standları görüyorsunuz. Bu alanda 21 tane stand konumlandırıyoruz. Bu 21 tane standdan herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. Biz burada olmak istiyoruz diye. Bu arada biz size bu standlardan 3 tane farklı alternatif öneriyoruz, sunuyoruz. Bu 3 tanesinden bir tanesini seçebilirsiniz. Neler onlar? Örneğin Philips'in standına gidelim. Bakın bunlardan bir tanesi bu şekilde bir stand. Markalar burada yer alıyor. İçeride 3 kişi var. Aynı zamanda broşür ve katalogları mevcut ve burada da B2B çalışmaları mevcut. Bu diğer bir stand. Bakın burada da logolar ve çalışmalar burada. Burada bir tane böyle bir tasarım alanı var. Burada bir B2B alanı var ve burada bir katalog söz konusu. Ve yine burada da bir dijital iş servisleri alanı var. Turkcell'in standı bu. Burada da logolarımız burada yer almakta. Burada gene bir broşürlüğü var. Burayı da bu örneği de seçebilirsiniz. Peki biz size bir stand verdiğimizde standta nasıl bir yerleşim yapabiliyorsunuz? Ürünlerinizi, hizmetlerinizi ve teknolojilerinizi nasıl tanıtabiliyorsunuz? Biraz size onlardan bahsedeyim. Size bir teknik masa bilgi formu sayfası açılıyor. Bu sayfa üzerinden bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Sözleşme imzaladıktan sonra, yer aldıktan sonra yani okey geldikten sonra size sistemi açıyoruz. Sizlerin önce logolarınızı alıyoruz. Bakın burada gördüğünüz logoları sisteme yüklemenizi rica ediyoruz. Ondan sonra PDF dokümanlarınızı Türkçe, İngilizce ya da başka istemiş olduğunuz herhangi bir dilde de bu logoları bu PDF dokümanlarınızı yükleyebilirsiniz. Ne var peki bu PDF dokümanların içerisinde? İngilizcesini açalım bu arada o açılırken. Ben size sistemi anlatmaya devam edeyim. Diğer ikinci konu başlığımız tanıtım videolarınız varsa ürünleriniz, hizmetleriniz yahut teknolojilerinizle ilgili onları tanıtabiliyorsunuz. Şirketinizin bir videosunu sisteme tanımlıyoruz ya da adapte ediyoruz. Buradan da etkinlikle ilgili videonuzu ziyaretçiler erişebiliyorlar. Tabii hepsini izletmiyoruz şu anda size. Burada da videonuzu yüklediğinizde gelen ziyaretçiler bu videoyu izleyip takip edebiliyorlar. Peki buradan aynı şekilde web sayfanıza da yönlendirme yapabiliyoruz. Bu web sayfasına yönlendirme yaptıktan sonra bunların hepsi tümü sizin verdiğiniz ve diğer tarafın aldığı şeyler, bilgiler, ürünler, hizmetler. Şimdi size bir tarafın verdiği, diğer tarafın aldığı hizmetlerden bahsettim.
Peki bir tane müşteriniz geldi, standı ziyaret ediyor. Sizinle görüşmek istiyor, sizinle iletişime geçmek istiyor. Ne yapabilir? Onu hemen size aktarayım. Bunlardan bir tanesi, birincisi şurada görmüş olduğunuz bakın bir WhatsApp ikonu görüyorsunuz. Bu WhatsApp ikonundan gelen ziyaretçi kendi WhatsApp'ı üzerinden bağlanıp size WhatsApp üzerinden iletişime geçmeye başlayabiliyor. Bu birinci özelliğimiz. Yahut da sistem içerisinde bazen müşterilerimiz talep ederse chat box tanımlayabiliyoruz. Oradan size mesaj gönderebiliyor. Yahut kullandığınız diğer üçüncü servisler varsa Signal gibi yahut Bip gibi ya da Telegram gibi bunları da sisteme bağlayabiliyoruz. Diğer bir husus, peki hemen yüz yüze görüşmeye başlayalım dedi. Şurada bakın şu kişinin üzerinde bir tane ikon görüyorsunuz. Bu ikon üzerinden de tıkladığınızda karşı tarafa bir toplantı linki gönderiyorsunuz. Google Meet linki gönderiyor ziyaretçi ve siz açarsanız toplantıya başlayabiliyorsunuz. Ancak bu anlık toplantı başlayabiliyor. O yüzden sizin her zaman sistemde açık bir şekilde orada birisini bulundurmanız gerekiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir fuara gittiniz, stand açtınız. Bir ziyaretçi geldi. Karşılama masasında kimse olmazsa görüşme sağlanmıyor. Yani mutlaka standta birilerinin olması gerekiyor. Yahut üçüncü seçenek, burada bakın B2B var. Gelen misafir, gelen ziyaretçi sizin standınızdan bir B2B takvim alabilir. Bu B2B takvimi nasıl alacak, nasıl alabiliyor? Onu da hemen üzerine tıkladığınızda şu şekilde bir seçenek oluşturuyor. Şu şekilde bir takvim açılıyor. Peki bu takvim nedir? Bu takvimi nasıl kullanmamız lazım? Gördüğünüz gibi burada 15 dakikalık takvimler oluşturulmuş. Firmanın 15 dakikalık takvimleri. Yani sizin yöneticinizin ya da sizin ya da ilgili tarif ettiğiniz sorumlu arkadaşın takvimini burada oluşturuyoruz. Bu takvime gelen ziyaretçi bu takvime yapması gereken tek şey tıklıyor şurayı ve o saatteki müsait toplantıların hepsini ne yapabiliyor arkadaşlar? Görebiliyor. 9.45, 10, 10.15, 10.30 diye devam ediyor. 10.30'u confirm ettim. Adımı, soyadımı ve bilgilerimi girdikten sonra ziyaretçi olarak takvim hem bana hem size bir davet yolluyor. Diyor ki şu kişiyle bir toplantı oluşturduğunuz. Doğal olarak ben sizinle B2B ayarlamış oldum. Bu şekilde de insanları, firmaları buraya yönlendiriyoruz. Burada tabii biz sizlerin eğer arzu ederseniz takvimini de entegre edebiliyoruz, bağlayabiliyorsunuz. Siz kendiniz kendi takviminizi kullandığınız Outlook yahut da Google Calendar ya da iCal, Mac'in, Apple'ın takvimini de bağlayabilirsiniz. Otomatik olarak sizin eğer takviminizde diğer kullanmış olduğunuz, ofiste kullanmış olduğunuz takvimlerde bir doluluk varsa sistem bunu görür ve gelen ziyaretçi o saatleri önermez. Böyle bir yapı kullanıyor. Peki bunların hepsini tamamladık. Takvimi de oluşturduk. Standlarla ilgili bilgileri verdik. Her bir standa kimlerin uğradığını, kaç kişinin ziyaret ettiğini sizlere bildirebiliyoruz. Şimdi sizlere bir de Business Lounge alanını göstermek istiyorum. Hatırlarsanız bizim bu fuar alanına geldiğimizde sağdaki merdivenlerden yukarıya çıktığımızda bir Business Lounge alanımız vardı. Bu Business Lounge alanımıza girdiğimizde, Business Lounge alanına girdiğimizde arkadaşlar bizi bir salon karşılıyor. Şu şekilde bir alan karşılıyor. Burada masalarımız ve sandalyelerimiz var. Gelen misafirler buradan bu masa ve sandalyelerden görüşmeler yapabiliyorlar, iş görüşmeleri. Yapmanız gereken şey sadece buradaki masalardan bir tanesine katılmak. Katıldığınız zaman da burada gelen misafirlerle görüşmeler yapabiliyorsunuz. Evet, şu anda bu şekilde sistemi sizlere kısaca tanıttım. 4. Uluslararası Kobi Şurası'nı burada yapacağız. Peki ne yapmanız gerekiyor bu etkinlikte aktif yer almak ve katılmak için? Hemen size onu da aktarayım. Bizim kobişurası.org diye bir adresimiz var. Com üzerinden de org üzerinden de gidebilirsiniz. Şimdi açılacak. Kayıt yaptırmak isteyenlere bir ön talep formumuz var. Bu ön talep formunu doldurmanız gerekiyor. Bu ön talep formunu doldurduğunuzda bizim arkadaşlarımız sizin katılım süreçlerinizle ilgili hızlıca sizlerle iletişime geçiyor. Sözleşme aşamasından sonra sistemi sizlere açıyor oluyoruz. 3 ay boyunca TÜMSİAD'da görüşmelerimiz çerçevesinde 3 ay boyunca sistem sizlere açık olacak. 3 ay boyunca yapılacak da farklı toplantılarla bu sistemi, bu alanı aktif olarak kullanmayı inşallah planlıyoruz efendim. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, bizlere katıldığınız, bilgi alışverişi yaptığınız için. Umarım faydalı ve verimli bir görüşme olmuştur.